Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, belediye çalışanlarının maaşlarını iyileştirmek amacıyla DİSK Genel İş Sendikası ile toplu iş sözleşmesi imzaladı. Yeni sözleşme kapsamında belediyede en düşük maaş kırk üç bin beş yüz elli dokuz T L'ye yükseltildi. Başkan Aras, belediye çalışanlarının haklarını korumak ve refahlarını artırmak için yoğun çaba gösterdiklerini belirterek emeğin ve emekçimizin yanındayız dedi. Geçtiğimiz yıl yapılan ara zamlarla birlikte belediye çalışanlarının maaşlarında toplam yüzde elli altı oranında bir artış sağlandı. Başkan Aras, alınan bu kararın çalışanların emeklerinin karşılığını alabilmesi adına önemli bir adım olduğunu vurguladı. Toplu iş sözleşmesinin ardından konuşan Başkan Ahmet Aras, emeğin kutsallığını vurgulayarak şu ifadeleri kullandı. Belediye çalışanlarımızın alın teri bizim için çok değerli. Onların emeklerinin karşılığını adil bir şekilde alması en büyük önceliğimiz. Bu zam oranlarıyla belediyemizde çalışan emekçilerimizin ekonomik şartlarını iyileştirmeyi hedefledik. Muğla, emeğin ve adil paylaşımın şehri olmaya devam edecek dedi. İmzalanan sözleşme belediye çalışanları tarafından memnuniyetle karşılanırken sendika yetkilileri de Başkan Aras'a işçilerin haklarını koruyan yaklaşımı için teşekkür etti.